Alo.
Merhaba.
Merhaba, ne haber? Nasıl Ferhunde?
İyi. Atlattı. Kendine geldi.
Çok sevindim.
Babana ulaşamıyorum. Telefonlarıma cevap vermiyor.
Öyle mi? Müsait değil herhalde.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Yo. Hiç görmedim bugün. Ne oldu? Niye arıyorsun babamı?
Tahmin et bakalım.
Ne oluyor Levent?
Ferhunde'ye yaptığınız baskıdan haberim var. Eğer bu işin altından sen ya da baban çıkarsanız, dünyayı dar ederim size.
Neler düşünüyorsun sen? Delirdin mi?
Ona zarar vermek isteyen düşmanımdır. Bunu yapanı elime geçirdiğim an hiç acımayacağım. Haberiniz olsun.
Sen iyice saçmalamaya başladın artık. Yeter.
Sana o kadar söylüyorum.
O kadın tehlikeli Levent. Bilmediğim bir şeyler olduğu kesin. Büyük bir ihtimalle kocası. Adamın böyle bir şey yapmak için o kadar çok nedeni var ki.
Ferhunde nasıl olsa konuşacak. Yorma kafanı şimdi. Eğer bu olayla uzaktan yakından bir ilgin varsa... şimdiden kaçacak bir delik ara kendine.
Uyudu. Çok yorgun tabii. Çok hırpalanmış.
Bunu yapan insan olamaz.
Elleri kırılsın inşallah. Sürüm sürüm sürünsün kim yaptıysa.
Bir şeyler alayım, acıkmışsınızdır.
Tost varsa yerim. Sabahtan beri bir şey yemedim.
Çay ya da kahve?
Çay lütfen.
Bakar mısınız? Buyurun. Bize iki çay. İki çay. Bir de tost. Tamam efendim.
Nasıl sinirimi bozdu? Söylemesem neyse. Uyardım kaç kere o kadından uzak dur diye. Tehlikeyle yüzleşti sonunda. Haklı çıktım ya, kabullenemiyor şimdi. Bana saldırıyor.
Sen mi yaptırdın Aslı?
Ne diyorsun baba? Şaşırdın mı?
Evet dersen hiç şaşırmayacağım.
Hayret bir şey. Nasıl söylersin bunu bana? Hayır, ben yaptırmadım.
Emin olmadığım için Levent'le konuşamadım bugün.
Ferhunde'yi uzaklaştırmaya çalıştığını biliyor.
O farklı bir şey. Açıklaması kolay. Ama öldürmeye teşebbüs, bu korkunç.
Senin için ismimi bir tarafa koyup küçücük bir kadınla karşı karşıya geldim. Beni küçük bir işle uğraştırırken sen bu kadar büyük bir işe soyunduysan...
Hayır diyorum baba, hayır. Ben yaptırmadım.
Bu bize çok pahalıya patlar Aslı. Çok. Bunun sonuçları tahmin edemeyeceğin kadar kötü olur.
Ben yaptırmadım baba. Kesinlikle. İster benden emin ol, ister olma. Ama Levent'ten kaçmana gerek yok. Rahat rahat konuşabilirsin. Çünkü benim de içim bu konuda çok rahat.
Onu böyle görmeye dayanamıyorum. Şevket ya da başkası. Onu kim bu hale getirdiyse nasıl bir öfke duyuyormuş. Nasıl kin güdüyormuş aklım almıyor. Ferhunde zor bir kızdır.
Biliyorum.
Serttir. Katıdır ama görünüşte. Onun içinde öyle kırılgan, öyle yalnız bir çocuk var ki Levent Bey. Kimseye göstermez. Onu bir tek ben tanırım. Çok acı çekti Ferhunde, çok. Tırnaklarını geçirdi hayata tutunmak için. Büyürken kimse yoktu. Ne yanında ne de arkasında. Babası yoktu. Ben yoktum. Yeni yetişen bir genç kızı koskoca, koskoca hayatta tek başına bırakıp gittim. Baş edebilmek için yollar buldu kendine. Kimi yanlış, kimi doğru. Elinden tutan kimse yoktu ki. Doğru yaptığı her şey onun başarısı, yanlışlarının hepsi benim yanlışımdır.
Siz yurt dışında mıydınız?
Cezaevindeydim. Kocamı öldürdüm ben. Ferhunde'nin üvey babasını. Çocuğum yıllarca bu yükü de taşıdı omuzunda. Kimseye söyleyemedi. Kimseye göstermedi ama o yükün altında ezildi benim çocuğum. Benim suçumun cezasını çekti. Herkes yaşadığını bilir Levent Bey. Herkesin gerçeği başkasına göre farklıdır. Ferhunde şimdi parmağında sizin yüzüğünüzü taşıdığına göre bunları bilmeniz lazım diye söyledim. Bu sizin için sorun olacaksa lütfen kızımı incitmeden tedbirinizi alın diye.
Ben Ferhunde'yi seviyorum. Bu da benim gerçeğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.